Merhaba arkadaşlar, ben ÖLÜMCÜLMAKİNE bugün Minecraft oynuyoruz. Ben Minecraft'ta birazcık, yani bu server'ı biraz dolaştım. Burada böyle bina vardı, artık yok, yanıyor şu an. Evler böyle carçurt. Elimde işte bu kadarcık eşya topladık. Sakın şey deme, no oğlum biz yokken adama bak. Adam dünyayı gasp etmiş. İşte açacak. Kalk lan, ben yatacağım. Anam ağzıma girdi. Evet arkadaşlar, siz de yaratıklarla ağız ağız olmak istiyorsanız 0210. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Bu burada mıydı önceden? Hohpiş hohpiş. Öyle düşünürsün işte. Yan köpek. Bu arada köyde demirci yok. Ha. Ben buralara girdim mi ki? Girmemiş. Şuna girmedim ben. Girmiş. Hani girmiş. Buna girmedim ben. Kesin buna da girmişimdir. Girmiş. Zengin, çok zengin bir köyümüz var bu arada gençler, haberiniz olsun. O koca gördüğünüz binadan sadece bir demir ve böyle kitap çıktı, haberiniz olsun. Yani o kadar zengin bir yerdeyiz. Ben bir crafting yapalım. Odunu koyamadım yemin ederim. Keşke 3 tane demir olsaydı ya. Kalsın kankam yanımızda bir. Cebimize koyalım, cebimize kalsın. Evet, hemen bunu yapalım ilk. Kasmaya devam. Aslında binada yaşayabilirdik ama binaların benim için pek. Ha, okey. Tabii biz oyunun görünüşünü birazcık unuttuk şimdi. Hak acı. Ne yapalım? Oyun Minecraft'ı bayağıdır oynamıyoruz. Ama bayağı derken bayağı bayağı oynamıyoruz yani. Bayağı bayağı bayağı. Hemen bir envantere şunları boşalt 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 boşalt. Ha. Şimdi şunu al. Yanlış. Arkadaşlar biraz oyun donuyor. Haberiniz ola.
O yüzden şuradan bir elmalarımızı alalım. Bir dünya yenmek içindir kanka. Bu dünya yenmek içindir. Bir adal adam sözü der ki bu dünya yenmek içindir be. O yüzden yayın için seçin. <laughs> Ne yapayım? Şimdi şuralarda dolaşalım. Dolaşalım. Bakın bina yanıyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir yerde yapmanız gereken tek şey açılar içinde şurayı izlemek be kankam. Çünkü elinizden bir şey gelmez. Ve bu yangın kesin ormana yayılıp ormanın içinden geçecek ama ne yapabiliriz ki be? Aga be. Çekil lan kapıyı, yüzüme kapıyor. Gavur. Evet arkadaşlar, koşma özürlüyüm ben birazcık oyunda. Aslında koşmayı beceremiyorum. Sakın tavuğa yumurta atmayın, hiçbir şey. <laughs> Kim atar ki zaten? Abi kim atar lan? Bu kadar taş koymuşlar. Yararlanalım bir zahmet. Bu oyunda sandıklar da yandı değil mi? Sandıklar da yandı. Sanki Supra'ya var anasını satayım binanın yanında. Adam patlatı patlatı gidiyor. Şimdi hemen şunu şöyle yapıyoruz. Balta yapmaya gerek yok. Şimdiden bir kazmayı yapalım biz. Uf, çok efsane bir şey çektim arkadaşlar altıma. Artık Minecraft benden korksun. Sebep. <laughs> Sebep. Kır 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 kır. Kaç tane yapsak? 15 tane kır yapsak herhalde yeter. Okey. Oğlum niye kasıyorsun Minecraft? Minecraft. Koca bir evren ve koca bir boşluk. Hala oynamadım. Burada yapacak bir şeyim patates pişiririm. Çakmam var. Obsidian. Obsidian. Şu obsidianleri nasıl bulacağım? Neredeyse yapılmış aslında biliyorsunuz. Sadece şu kadarcık bir şey koymam gerekiyor.
Abi. Aga be. Burada yaşardım lan ben. Çok geç. Çok geç. Selam ben ara. Şimdi kırıldım mı? Pişti mi? İki tane pişti sadece. Olur olur geziyoruz. Patates hayattır. Hayatın ta kendisidir. Kır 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 kır. Tak. Tak tak. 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 <laughs> Altınları kıramayız değil mi? Kırılıyor gibi lan. Aha! Az kalsın ölüyordum. Görüyorsunuz. Aha! Harbi ölüyorum. Kaşıntılıyım ha ben bu oyunda. Aa! Aa! Game mode'da olduğumu yeni hatırladım. Yama. Bra.
İstiyorsan eline bir ayakkabı giyeyim. Var da.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Altını taş kazmayla kırılmadığını unutmuşum. Onu fark ettim. Bir de ben Bandicam'le biraz şey yaparken gitti şu Bandicam'ın zımbırtısı. Neyse, not problem. Yok artık altınımız. Biz de hemen onun yerine almış gibi yapıp sanki orayı kırmışız gibi yapalım. Ki, dur. Kesinlikle yani orada Allah alamadım. Kesinlikle yani asla ve asla biz o <laughs> imkansız. Ama yeter ha. Yuval, evet. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altın blok kırdık. Çok efsaneyim ya. Benden iyi oyuncu yok bu dünyada gençler. Haberiniz olsun. Speedrun rekoru falan. <laughs> Allah'ım yarabbim, ne alakası var. Gördüğünüz gibi kırdık altın bloğu. Bu da bir dünya rekorudur bu arada. <laughs> Ne alakası var ya. Taş kazmayla. <laughs> Hemen şöyle bir kendimize set çekelim. Değil mi? Bak bu sefer sen kırılacaksın da. Okey. Okey. Neyse gençler, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu bölüm bölüm gidecek bu arada. Ve altın kazmayla altın blok kırılmıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Neyse gençler, izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.